Söylüyorum. <clears throat> Uçtum kanatlandım en dibi de gördüm. Bak gerisini söyleyecektim bak. Uçtum kanatlandım en dibi de gördüm. Da zaten arkadaşlar artık bilmiyorum, kafayı yiyeceksiniz. Ben de kafayı yiyeceğim. Elim ayağım titreyecek kesin. Bu arada ben şarkı lansmanını şimdiden planladım bile. İnşallah hani o zaman korona falan ne bileyim çok hani şey olmaz. Zaten yaza doğru biraz hani yasaklar falan açılıyor. Ömer teşekkür ederim. Yaza doğru yasaklar falan açılıyor. Büyük ihtimal bir sorun olmayacak. Ama planladım, kimlerin geleceğini falan da kafamda planladım. Bilmiyorum, bakalım çok güzel olacak.